Belki
Sen hangisi olacaksın? Mavi, kırmızı?
mor.
Ebenin ama.
<laughs> Ben niye?
Sen T-Rex misin lan? Oğlum ben seni nasıl öldüreyim? Oha bir de ateş ediyor, hayvana bak. Oğlum. Alman işler yapma lan. İn şundan. <laughs>
Gel lan buraya.
Geliyor.
Gel de bir amına koyayım gel. Lan sıkıştım ben buraya. Lan vurma dur. Ya gel lan buraya. Neredesin lan?
Nerede? Ha öldüm lan.
Allah Allah, adama diyorum durunca.
Dur bak ne. Dur lan, nasıl şey değiştiriyorduk?
İşte şimdi bağlansın götü olanları. Allah.
Canın kaç lan?
Birkaç bin.
Kaç bin ya? <laughs> Neye karşı savaşıyorum ben?
I am T-Rex. <laughs> Gülmekten vuramam.
Sen ayak seslerini duyuyor musun ya? Adam A'ya gitmiş ya.
<laughs>
Hayvan herif. Al ulan.
C'yi mi alacağım? Amına koyayım. <laughs> Adamla base'leri değiştik.
Oğlum atma şu bombayı.
Arkada.
Arkada, arka, arkada. Al artık.
Arkadan dolaşmış ibne malı. Gel gel çabuk gel.
Arkada.
Korkuyorum.
Dedim beş, dört, üç, iki, bir.
Van mı? Gel. Adam hala vurmaya çalışıyor.
Vurulmuyor amın. Artık görebildiğim kadar görünmüyor.
Neredesin? Neredesin?
<laughs> What you mean? Churchill. Aa.
<laughs>
<laughs> Tamam. Lan dominate. Ne? Ya gel. Ananız.
Ben hani E'deyken bunu dediğin için kork. Kaldım burada, kaçış yok. Allah! Nasıl yanından kaçtım ama?
<laughs>
Ne yaptın lan?
Kendi bombamı.
Adam kendini <laughs> öldürmüş.
Seni de öldürdüm ama. Gelme! Allah!
<laughs> Sekmiş bomba.
Sekmedi. Aşağı bir aşağı bir yukarı bıraktım. Çünkü yani sesini duydum. Ananı sikeyim, arkamdan geldi. Fıt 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 böyle sesini duydum, tamam mı?
<laughs>
Adam ne ara geldin lan? Adam çatıda.
Çok hızlı oğlum. Ananı. <laughs> Sen beni gördün mü oğlum?
<laughs> Evet. Çatıda dedim, duyma.
Sen neredesin? Aha ses duydum.
<laughs> Adam şak diye buraya döndü. Ben ne olur olmaz arkaya şunu sağlayayım da belki gelir melir.
Ananı.
İşte budur.
Adam geceyi görüyor. Şık şık. Bak.
İki tane çıkış var. Sen niye oradan çıktın?
Oğlum. <laughs> Ya rastlantı canım ister.
Yanlış yere. Yanlış yere pustuk amına koyayım ya.
<laughs> Aha bu ne? Aa Semih.
Arkamı döndüm korkudan.
<laughs> Ya böyle adamın şu an ben de. Haritayı daha ezberleyemedim sana.
Amını sikeyim.
Aha bir şey sıkıyor. Neredesin lan?
Ben de sana bir yerden fırladın geçtin tam ben random sıkarken.
Açın kapıyı polis. Tamam.
Ne?
Ya yapma. Ya yapma ölüyor.
<laughs> Çok gerçekçi öldüm lan.
C E. Uy. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ne? Ya aga ya ananı bunu yapma yapma.
Kusura bakma kanka.
Hep oyun bozanlık yapıyor. Hiç seni sevmiyorum o yüzden. Sniper ya hava saldırısı geliyor <laughs> kaçıyorum.
<laughs> Adam. Yok lan, kullanmadım. <laughs>
Ben iyice paranoyaya bağladım yalnız haberin olsun.
Kullan.
Uçak sesi duyunca direkt hava saldırısı. Buradan gelirsen buraya tutayım. Ama şimdi oradan değil buradan gelirse o zaman buraya bakayım. İki taraf ama ya buradan o zaman işte çok açık, kıçımız açık kaldı. Aa, hava saldırısı!
<laughs>
Oğlum ben hesap taktik strateji yapıyorum burada.
Sen neredesin ya? Ananı.
<laughs>
<laughs> Ödüm bokum karıştı. Hayır. <laughs> Korktum. Oy!
Adam çok güzel kafanı çıkarmış bakıyordum, vurmaya kıyamadım.
Lan. <laughs> Ben etrafı izliyordum acaba nereden gelir diye hesaplıyordum. Canım olay üstü saklı ya. Ne yapıyorsun manyak, korktum.
<laughs> Ort <laughs> Allah!
<laughs> Bir etrafa bakın.
Ortadan geçmiştim de. Vurur görüp de vurursun diye meğerse sana koşmuşum, haberim yok.
Ha yok. <laughs> Ciddi misin?
Evet.
<laughs>
Madem öyle. Evet.
Geliyorum emmoğlu.
Ay! Allah!
Emmoğlu.
Allah! Bu dur. Ulan beş canım var bulam.
Oha ölmedin lan. Oy.
Kendi bombamı öldüm ama. Ne yapıyor?
Vele vele vele.
Ha! Lan!
Vele vele. <laughs> Lan uzaklaşma. Oha sokayım böğrüne.
O çok bıçaklıyor.
Hop. <laughs> Adam varını yoğunu koydu ortaya be. Senin mekanı mı?
Bir daha sık bakayım.
Alayım mı lan ağını?
Bir daha sık bakayım.
He?
Şuradan geliyor galiba.
Şş, alayım mı ağını?
Galiba buradan geliyor.
Oy. Adam ses. Daredevil gibisin mübarek.
Öyleyimdir.
Şşt.
Ay oha! Ne oluyor?
Şşt. Şşt. Lan yapma. Yapma. Oo öldüm lan.
Tep tepene binerim.
<laughs>
Ama canım kalmadı. Adam heal'ı da aldı ya, sıçtık. Kaçın!
Oy.
<laughs>
<laughs> Hapşurdum mu?
Allah!
Gavur kovalıyorum sanki ama. İstemeden çok farklı bir yere çıktım. Hani bulamazsın herhalde benim işte.
Evet.
Ananı. Ay. <laughs>
<laughs> Bulamazsın herhalde dedim. Lak diye indirdi.
Ya canım şimdi ben o anlamda demedim. <laughs>
Hmm.
Ya anasını.
Ha.
Ay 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 ay.
Headshot. Öyle bir yerdeyim ki yanlışlıkla beni bulabilirsin. Terden geberdim, kahve içiyorum şu an.
Yanlış.
Adamın... Adam dışarı çıktı lan.
Seni bulmak için. He.
<laughs> Ha orada zannettin. <laughs> Ay, koşa koşa geri girdi. <laughs> İçerideyim sandım öyle manyak.
O zaman.
Bak bir ipucu atacağım. Aşağı düştüm ya.
O zaman yukarıdasın. Hemen geliyorum. Aa gördüm. Arkana bak. Ay ananı.
<laughs> Lan buradan.
Tam buradan mı? Hayır buradan.
Buradan. Geber. Ölsene lan artık. Lan niye ölmüyorsun?
I am the god demeyi unut.
Adam yok oldu lan. Ay buradaymış.
O buçuğu. <laughs>
<laughs> Abicim mi? Abicim.